Selamlar. 18-24 Kasım haftanın gün gün astrolojik öngörüsü için birlikteyiz. Ay İkizler Burcu'nda güne başlayacağız, haftaya başlayacağız. Ay boşlukta olacak, İkizler Burcu'nda olacak ve Neptün'le sert bir açısı olacak arkadaşlar. Bunun meali nedir? Yalan haber, asparagas, yalan, dedikodu, iftiranın oldukça bol olacağını gösteriyor. Bir de ayımız boşlukta olduğu için inanın duyduğunuz şeylerin hiçbirine, gördüğünüz şeylerin yarısına inanmamanızı tavsiye ederim. Gerçekten gerçeklik algısının yok olduğu bir başlangıç yapacağız. Aldanma, kandırılma, dolandırılmalara çok açık. Öğle saatlerine kadar oldukça stresli, sert bir açı diyebilirim. Kesinlikle alışveriş yapmak, özellikle internet alışverişleri için hiç uygun olmaz. Lütfen duyduklarınıza inanmayın, yalan çok olur. Birileri konuşurken bir lafta siz söylemeyin. Aa öyle miymiş, ben de şöyle duymuştum gibi. Gerçekten bunlar sıkıntı olur. Koruması oldukça düşük diyebilirim bu açıdan. Dediğim gibi yalan haber çok, çok fazla olur. Bilgi kirliliği çok olur. Özellikle de banka hesapları hacklenmesi gibi durumlar fazla olur. Lütfen korumanızı tama alın. Ödeme yapıyorsanız online alışverişlerde kredi bilgi, kart bilgilerinizi silmenizi tavsiye ederim. Bankacılık sistemleriyle ilgili bu hafta genelinde sıkıntı olabilir. İşte bir bankadan hesapların hacklendiğini, yanlış bir iş olduğunu, bir bankanın iflasını bile duyabileceğimiz bir hafta olabilir. Belki büyük bir öngörü olacak ama ben böyle düşünüyorum arkadaşlar. Yayın yasakları, internet kısıtlamaları, sosyal medya kısıtlamaları yine haftanın ana temalarından olabilir. Zaten pazartesi günü kabak gibi bir Merkür-Jüpiter karşıtlığımız var. Kandırılma, dolandırılma, yalan oldukça aktif olur. İyimserlik ya da tam tersi aşırı fanatik yaklaşımlar çok fazla olacağı için bunlardan uzak durmakta fayda var. Fanatizm sebebiyle saldırı dünya ülkeler arasında oldukça fazla olabilir. Gördüğünüz gibi sıkıntılı bir geçiş yapıyoruz. Haftaya giriş yapıyoruz. Zaten ay 07.08 ile 11.50 arasında boşlukta, dolayısıyla öğleye kadar söz alıp söz vermek, anlaşmak, biriyle konuşmak, derdini anlatmak kesinlikle bunlar için hiç uygun değil. Pazartesi günü gördüğünüz gibi biraz sıkıntılı bir gün. Özellikle de öğlene kadar sıkıntılı ama ben tamamında çok önemli bir iş yapmamanızı tavsiye ederim akşam saatlerine kadar. Sonrasında arkadaşlar ayımız Yengeç Burcu'na geçecek nispeten iyi öğleden sonra ama yine de tedbiri elden bırakmamak için önemli girişimler ben önermiyorum. Ayın 19 Salı gününe geldiğimizde ayımız Yengeç Burcu'nda güne başlıyoruz. Bir Venüs karşıtlığı var. İkili ilişkiler açısından çok faydalı demeyebiliriz ama uzaklaşan bir açı. Sabahın açılışı Satürn'le olumlu açısı olduğu için Salı günü nispeten iyi bir gün diyebilirim. Çünkü hem ayımızın Satürn'le korumayı sağlayan, kalıcılık sağlayan, destek sağlayan, özellikle önemli kişilerden, büyüklerden, abiden, babadan, patrondan, eşten destek sağlayabilen bir görünüm. Duygular iyidir, şefkat duygusu iyidir. Öte yandan Güneş'le Neptün'ün arasında yine olumlu bir açı var. Bu da neyi gösterir? Yaratıcılığın fazla olacağını, aklımıza akıllıca fikirlerin gelebileceğini, ilham perilerinin gelebileceğini gösteriyor.
Bu açıdan hareket etmeniz gerekirse salıyı tercih edebilirsiniz. Zaten Merkür ile Şiron arasında da olumlu bir açı var. Tedaviye başlamak, doktora gitmek için yine ona keza iyidir. İletişim açısından şifalanmaya yatkın bir gün olduğunu salı gününün söyleyebilirim. Mide hassasiyetine dikkat edelim. Gelelim 20 Kasım Çarşamba gününe arkadaşlar. Çarşamba günü ayımız Yengeç Burcu'nda güne başlıyoruz. Neptün, Ay ve Güneş arasında bir olumlu açı var. Maneviyatın yüksek olduğu bir gün. Ağzımızdan çıkana dikkat edelim. Gerçekleşebilir. İyi ve güzel şeyler söyleyelim lütfen. Tabii ki 20 Kasım Perşembe astrolojik olarak oldukça önemli. Çarşamba, 20 Kasım Çarşamba astrolojik olarak oldukça önemli bir gün. Çünkü Plüto Oğlak Burcu'ndan çıkıp bir daha biz göremeyeceğiz Oğlak Burcu'nda oluşunu. Çünkü sanırım hiçbirimiz öyle 700-800 yıl yaşamayacağız. Kova Burcu'na geçiyor arkadaşlar. Önemli bir gerçekten devrim tüm dünyada. Elektroniğin çok fazla ilerleyeceği, haberleşmenin, bunu ayrıca anlatacağım. Plüto Kova'yı gerçekten köklü değişiklikler yaşayacağımız önemli bir gün olacaktır çarşamba günü. Açılar fena değil, güzel. Yine değerlendirilebilir. Ancak saat 14.20 ile 16.51 arasında ayımız boşlukta olacağı için öğleden sonraya önemli işler koymamanızı tavsiye ediyorum. Sonrasında ay Aslan Burcu'na geçiyor. Hem Plüto ile karşıt manipülasyon çok fazla olur akşamüstünden itibaren. Özellikle trafikte falan çok dikkat edin. Sizinle dalaşan, kavga eden insanlarla hiç muhatap olmayın. Size bir şey yaptırmaya çalışan, size bir şeyleri çok cici göstermeye çalışan insanlara kanmayın. Dürtüsellik fazla olur Mars'la da kavuşacağı için çarşamba akşamı acele karar vermemek gereken bir akşam arkadaşlar. Bunu lütfen unutmayın. Dürtüsellik çok fazla olur çünkü. Manipülasyona yatkın olursunuz. Bunu nasıl kullanabilirsiniz? Siz insanları manipüle ederek kullanabilirsiniz. Madem beni dinliyorsunuz arkadaşlar. İsteklerinizi yaptırmak istiyorsanız artık ağzından girin, burnundan çıkın. Marifetlerinizi sergileyin, manipüle edin diyebilirim size. Gelelim 21 Kasım Perşembe gününe. Perşembe günü Ay Aslan Burcu'na güne başlıyoruz. Ego biraz fazla olur. Kendini beğenme, kendine fazla güvenme fazla olur. Zaten Güneş de 29 derece Akrep Burcu'nda olacak son derecede. Dolayısıyla buralarda kriz, kaos, olayları krize çevirme, işte bu ego savaşları, sen bana ne demek istiyorsun, sen kim oluyorsun, benimle böyle konuşuyorsun muhabbetlerinin fazla döneceğini gösteriyor. Hiç bu toplara girmemekte fayda var efendim. Gece Güneşimiz Yay burcuna geçiyor ve Yay burçları doğmuş olacaklar. İyi ki doğdunuz, doğum gününüz kutlu olsun diyorum. Gelelim ayın 22'si Cuma gününe arkadaşlar. Ay yine Aslan Burcu'nda. Bu arada Ay Aslan Burcu'ndayken kalp problemlerine dikkat etmek lazım. Şimdi bugün şöyle bir durum var. Ay, Merkür ve Şiron arasında pozitif açı olduğu için yine tedavi olmak, iyileşmek, doktora gitmek, şifalanmak, zihinsel şifalanmak, ruhsal şifalanmak, psikoloğa gitmek gibi her türlü kendimize şifa aramak için pozitif bir gün, güzel iletişimler sağlanabilir. Derdimizi anlatabiliriz, duygularımızla zihnimiz ortak hareket eder. Dolayısıyla kullanılabilir bir gün olduğunu söylemek istiyorum size. Öte yandan Yine bu görünümle birlikte kalp problemlerine dikkat etmek lazım. Dolaşım problemlerine dikkat etmek lazım. Aşırı stresten olabildiğince uzak durmanızı tavsiye ediyorum sizlere. 23 Kasım Cumartesi gününe geldiğimizde ayımız Perşembe, Cuma günüyle ilgili bir şey daha söylemek istiyorum. Saat 16.14'ten itibaren gece yarısına kadar ay boşlukta olacak. Dolayısıyla akşam iş çıkışı trafiğinde dikkatli olmak lazım. Akşam konuşurken olmayacak sözler alıp vermemek lazım. Kırmamak lazım kimseyi. Biraz dalgınlık söz konusu olabilir. Buna dikkat edersek bir problem kalmaz Allah'ın izniyle diyorum. Venüs'le de Satürn arasında olumlu açı olacağı için Cuma günü değerlendirilebilir bir gün ama dediğim gibi 16'ya kadar, 16'dan sonra akşam ay boşlukta olacak. Cumartesi gününe geldiğimizde ayın 23'üne ayımız Başak Burcu'na geçmiş oluyor arkadaşlar. Biraz takıntılı bir ruh halinde olabiliriz. Güneşle de sert açısı var. Bu bana ne demek istedi? Eski mevzuları deşme, bunları dert edinme, aşırı eleştirellik, hiçbir şeyden memnun olamama, içsel bir huzursuzluk durumu olabilir. Takıntılar biraz fanatizme dönüşebileceği için cumartesi gününü olabildiğince sakin geçirmekte fayda var. Ne yapabilirsiniz? Temizlik yapabilirsiniz. Evde kullanmadığınız şeyleri atabilirsiniz. Hayatınızda kullanmadığınız, kullanışlı olmayan insanları da çıkarabilirsiniz. Bunun için de uygun cumartesi günü. Böyle bir görünüm var cumartesi gününün. Gelelim 24 Kasım Pazar gününe. Öncelikle bütün öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Başta baş öğretmenimiz Mustafa Kemal Atatürk ve bütün öğretmenlerin de Öğretmenler Günü'nü kutluyorum arkadaşlar. Ayımız Başak Burcu'nda güne başlıyoruz. Satürn karşıtlığından kurtulmuş ama yine böyle sabah 10'a kadar falan kısıtlama, blokaj, duygularımız anlaşılmıyormuş gibi hissetme falan durumları olabilir. Bunlardan uzak durursak Ay ile Venüs arasında güzel bir açı var. Sevginizi anlatmak, ifade etmek, sevmek, alışveriş yapmak, güzelleşmek, kendinize iyi gelecek şeyleri yapmak açısından oldukça güzel. Eğer kırgınlığınız olan sevdikleriniz varsa onlarla da iletişimlerinizi düzeltebilirsiniz. Bu açıdan da kullanılabilir. Zihnimiz oldukça hareketli olur. Pazar günü gıda zehirlenmelerine dikkat etmenizde fayda var. Yanlış ilaç alımları, yanlışlıkla fazla alma, eksik alma gibi durumlar söz konusu olabilir. Bunlardan kaçınırsanız güzel bir şekilde değerlendirebileceğimiz bir gün olacaktır. Destekleriniz çok kıymetli. Beni YouTube ve Instagram kanalımdan da isterseniz takip edebilirsiniz, destek olmak isterseniz. Ve tabii ki yorumları her zaman yapıyorsunuz zaten, yorum desteklerinizi. Ben de olabildiğince sorularınıza cevap vermeye çalışıyorum. Varsa sorularınız yine yazarsınız, ben de cevap veririm. Desteğiniz çok kıymetli. Hepinize iyi bir hafta olmasını diliyorum. Lütfen haftanın ilk 3 günü iletişim konusunda dikkatli olun ve kesinlikle harcama yaparken fiş kontrol yapın. Online alışverişlerden uzak durmaya çalışalım. Hoşça kalın.